طلعت ولد من
Vatanımdan ayrıldığımda henüz bir çocuktum.
أنا أولاد.
Şimdi yaşlı bir adamım.
طب وين؟ وين الوعي اللي عندنا؟
Çocuklarım da büyüdüler. Peki ileri gidebildik mi?
وين التقدم اللي عندنا؟ وين الوطنية اللي عندنا؟
Vatanseverliğimiz nerede?
وطنية يا عم الله يستر عليك.
Vatanseverlik şimdiki liderlerimizin ceplerini ilgilendiriyor.
جابوا
Onlar yüksek binalar inşa ediyorlar ve şölenlere gidiyorlar.
ابني بروح على القاعة بقعد أبو هيك
Çocuklarının düğünlerine binlerce dinar harcıyorlar.
يعمل أفراح لابنه بألوفات. طالت.
Çok uzun zaman oldu, altmış yıl. Hala geri dönmeyi bekliyoruz.
يعني من ثمانية وأربعين ل ألفين وثمانية، ستين سنة
bin dokuz yüz kırk sekizden beri altmış yıldan fazla oldu. Evet, hayattayım. Ama ölü bir adam gibi yaşıyorum.
ميت، بدون وطن، بدون أرض، بدون جزيرة، بدون سلاح، بدون قوة،
Evsiz, vatansız ve güçsüz. Mutsuzum. Benim altmış yıllık mutsuzluğum zulüm değil mi?
ستين سنة عجز.
Vatanınız olmazsa bir şeyler hep eksik kalır. Bizim de asla bir itibarımız olmayacak.
والله وحياة أبوك الله محمد ليلي هذا ما عمري
Allah Muhammed üzerine yemin ederim ki her gece rüyamda memleketimde olduğumu görüyorum. Burada Celazun'da olduğumu hiç görmedim.
بنولدوا برا،
Yurt dışında doğanların bir vatanı yok.
ما فيش وطن.
Onlardan hayatlarına vatanları olmadan mı devam etmeleri isteniyor?
بنضلهم عايشين بدون وطن. إذا أمل العودة لازم يكون مزروع في نفوسهم، ما تكسروش دينهم.
Onların yüreklerine geri dönme umudu aşılanmalı.
شو أمله في الحياة الإنسان بده يعيش
İnançlarını asla kaybetmemeliler.
هذا الناس الكل
Hiçbir şey vatanın yerini tutmaz.
الوطن لازم يكون في وطن الإنسان.
Bir insanın mutlaka bir yurdu olmalı.
نحن فلسطينيين لنا أرض، لنا بيوت، لنا دور، ما احناش نواقص ناس زينا زي بقية العالم،
Bizler Filistinliyiz. Bizim de bir ülkemiz ve vatanımız var. Biz de dünyanın geri kalanı gibi bir ulusuz.
منتمين
Biz de kendimizi vatanımıza ve milletimize ait hissediyoruz.
لوطننا، لأرضنا، لبلدنا. من بعد ما انخلقناش عبث في هالكون وطلعنا.
Bizler tesadüf eseri yaratılmadık.
ستون عاما
Filistin halkı altmış yetmiş yıldır bir trajedi ve sefalet yaşıyor.
مأساة وتعاسة الشعب الفلسطيني، تخاذل وإهمال الأمة العربية، خاصة الحكومات العربية، وحشية وإرهاب العدو الصهيوني وتآمر وظلم العالم.
Arap dünyası, özellikle de Arap hükümetleri onları ihmal ediyor ve görmezden geliyor. Bunun için de Siyonist düşmanın vahşetine ve terörizmine, bütün dünyanın adaletsizliğine ve tuzaklarına maruz kalıyor.